Herkese merhaba arkadaşlar. Takım Çantası kanalından yine sizlerle bir videoyla birlikteyiz. Bugün aracımızdaki ateşleme sistemlerinden biri olan bujileri değiştireceğiz. Bujiler biliyorsunuz ki takım olarak değişiyor. Bugün elimden geldiğince sizlere nasıl değiştireceğimi göstereceğim. Onu anlatacağım. Yine Bosch marka ürün kullanacağız. Normalde bizim aracımızın bujileri çift tırnak olarak geçiyor. Aracımız hem benzin hem LPG'li. LPG'li araçlarda tek tırnak kullanılması söyleniyor ama şimdi bu arabanın orijinalde çift tırnak. Bu arabaya benzinli de biniyoruz. Birçok tartışma var konuyla alakalı da ben yine çift tırnak buji kullanacağım. Buradaki motor kapağımızdan kurtulalım. İlk önce bunu sökmemiz gerekiyor. Bujiler kapağın altında. Bujilerimiz burada. Bunlar buji kablolarımız. Bujilerimiz şu iç tarafta. Bunları buji lokmasıyla sökeceğim ben. Elimde 16 milimlik buji lokması var. Uzatmasıyla beraber bunu takacağız.
Evet. Bakın bujimiz. Bu buji yaklaşık 18.000 kilometre önce değişmişti. Hali bu şekilde. Yenisini de göstereyim ben sizlere. Bakın arasındaki fark. Yani bujilerinizi vaktinde değiştirin arkadaşlar. Bu kullandığım lokma anahtarı da içi lastikli. Yani çıkartırken bujiyi kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Şimdi yenisini takalım. Bu işlemi yaparken dikkat edin. Diş kaptırmamaya çalışın bujilerinizi. Tamamdır. Bir tanesini değiştirdik. Diğerlerini de değiştirelim.
Bakın diğer bujimiz de gördüğünüz üzere ne hale gelmiş. Dediğim gibi 2 yıl 18.000 kilometrede bu hale gelmiş bujimiz. Üstünden çıkanlar da GM'in ürünüydü. Bu sefer boş deneyeceğiz. Tamamdır. Evet, bujilerimizi değiştirdik. Buji değiştirme işlemimiz bu şekildeydi. Şimdi çıkarttığımız buji kablolarını sırasıyla yine sıkıca geçirelim, oturtalım. Evet. Bir kontrol edelim. Aracımızı bir çalıştıralım.
Aracımızın bujilerini bu şekilde tertemiz, sakince değiştirdik. Sizler de elinizde malzemeleriniz varsa değiştirebilirsiniz. Gayet basit bir işlem. Umarım faydalı olmuştur sizlere de. Bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.